En erken gelişen elimizdeki en eski testlerden bir tanesi. Çıkış noktası çok iyi bir amaç için. Fransa'daki okullardaki başarısızlık devlet yetkililerinin ilgisini çekiyor. Özellikle de Eğitim Bakanlığı'nın. Sınıftaki bazı çocuklar yaşıtlarının yapabildiği etkinlikleri yapabilirken neden bazı çocuklar başarısız oluyorlar sorusuyla başlıyorlar işe. Binet ve e, Terman adındaki e, test ilk yayınlanan grubun içinde. Bu kişiler e, okullarda gözlemle başlıyorlar. Başarısız olan çocukları programa nasıl yetiştirecekleri ve bunda etkili olan faktörlerin ne olduğunu anlamaya çalışırken zeka faktörünün, bireysel farklar faktörünün farkına varıyorlar ve bunu ölçümlemek üzere bir ölçek geliştirmeye başlıyorlar. Yıllar, e, yıl itibariyle bin dokuz yüz ikilerden söz ediyoruz, yirminci yüzyılın başı. Ve bu dönemden sonrasında geliştirdikleri ilk ölçek e, uygulanmaya başlıyor ve bireylerin arasındaki, öğrencilerin arasındaki zeka farklılıklarını algılamaya başlıyorlar. Testin e, daha üst düzeyde gelişmesi için Amerika'daki bir takım araştırmalarla birleştiriliyor. Stanford Üniversitesi'ndeki araştırmacılarla Binet bir araya geliyorlar ve testin biraz daha geliştirilerek ikinci, üçüncü versiyonunu yayınlamaya başlıyorlar. İlk kopyaları Binet-Terman testi diye geçer. Türkiye'ye gelişi bin dokuz yüz elliler itibariyle gelir ama bizim bugün belki rahmetle ve saygıyla anacağımız bilim adamlarından bir sürüsü eğitim alanında o gün pedagoji adıyla devam eden, örneğin İstanbul Üniversitesi'nin pedagoji kürsüsünde Stanfort Binet testinin Türkiye adaptasyonu yapılıyor. Refia Şemin Uğurel Hoca bunun başında. Dönemin çok ilerisinde ve diyebiliriz ki o dönemin teorisini geliştiren kişilerden bizzat ders almış Türkiye'nin parlak öğrencilerinden birisi. Muhtemelen o da üstün yetenekli öğrencilerinden birisiydi. Türkiye'nin burslu olarak yurt dışına gönderilmiş ve bu alanda eğitim alıp Türkiye'ye dönen araştırmacılardan birisi. İstanbul Üniversitesi'nde dört yıllık eğitimin içinde hem test öğretiliyor tanılama aracı olarak hem de yeni ölçeklerin Türkiye'ye kazandırılması için bir çalışma yapılıyor. ODTÜ'de yapılan bazı çalışmalar var. Milli Eğitim'in Talim Terbiye Dairesi'nin yaptığı test geliştirme bürosunun bir takım çalışmaları nezdinde Türkiye'ye adapte edilen bir ölçektir. Ve uzun yıllardır kullanılıyor. Amerika'ya baktığımızda Amerika'da hala üstün yetenekli eğitimi için kullanılan bir araçtır. Ancak Türkiye için bir, birincisi teorinin gelişmesi açısından, bilişsel ve zeka konusundaki teorilerin gelişmesi anlamında eski kalmış bir ölçek. Bir diğer sıkıntısı da testin içindeki araçlara benzer uyarıcılarla çocuklar bugün zeka geliştirici oyuncaklar veya boş zaman faaliyetlerini ya da gittikleri yuvada, okulda yapılan etkinliklerde bunun gibi malzemelerle karşılaşıyorlar.
Testin mantığı, bir zeka testinin mantığı çocuğun ya da bireyin uyarıcıyla o test kapsamında ilk defa karşılaşmasıdır. İyi bir ölçüm, geçerli bir ölçüm yapabilmek için. Dolayısıyla testin bu iki tane handikapı diyebileceğimiz çalışması biraz psikolog ya da psikolojik danışman çevresinde, psikometriyle uğraşanlar çevresinde soğuk bakılmasına neden oluyor. Ama hala Türkiye geçerli, güvenilirliği olan, kullanılabilen ve iyi bir eldeyse eğer, gözlemle ve diğer bazı ölçeklerle birleştiriliyorsa tanılama için kullanılabilecek bir araçtır.